Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sizler için genel bir kahve falı yorumu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek, kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Özel bakımlarım başladı. WhatsApp iletişim numaramdan bana ulaşabilirsiniz. 0532 380 68 64. Videomun açıklama kısmında da yine iletişim numarama ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Evet, neyse haliniz o çıksın falınız diyorum. Şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım. Evet. Arkadaşlar burada ilk gördüğüm şöyle söyleyeyim. Sanki birini dışarı doğru itiyorsunuz. Yani hayatınızdan sanki böyle bir insanı çıkarmaya çalışıyorsunuz. Dışarı doğru itiyorsunuz ama şöyle söyleyeyim size, sanki onu dışarı doğru iterek, bir insanı dışarı doğru itmek sanki eski bir alışkanlığınızdan vazgeçmek, yani sanki hayatı daha değişik görmeye başlayacaksınız. Yani belki hayatınızdan çıkarmak istediğiniz bir insanla da ilgili olabilir. Görüşmek istemediğiniz bir arkadaşınızla da ilgili olabilir. Bilemiyorum ama birini böyle dışarı doğru, hayatınızdan dışarı doğru itiyorsunuz. Sanki ondan vazgeçiyorsunuz. Burada da artık yani arka tarafınız temiz, bu konuda kendini rahat hissedeceksin. Hayatında kendini iyi hissetmeni sağlayacak şeyler yapmaya başlayacaksın diyebilirim. Yani arkanın geniş ve temiz olmasından dolayı. Evet arkadaşlarım, burada da şöyle söyleyeyim sevgili dostlarım. Maddi bir konuda bir başarı var. Maddi bir konuda ama yani böyle nasıl söyleyeyim size, ya bir birikiminizle ilgili, ya çalışmanızla ilgili, ya bir işle ilgili maddi konumda bir kazanca geçeceksiniz. Üstünüzde yıldız var, elinizde para var çünkü arkadaşlar. Bir parlayış dönemine gireceksiniz. Maddiyatla ilgili sıkıntılı günler geride kalacak diyebilirim sevgili arkadaşlarım. Evet, burada da şöyle söyleyeyim. Bir konuda böyle bir zaafım var. Kişisel bazı zaafım var. Yani bir insana karşı olabilir, arkadaşa karşı olabilir, evlada karşı olabilir, anladın mı? Ya da alışverişe karşı olabilir ama bunu artık dengede tutmaya çalışıyorsun. Bunun farkına varmışsın. Yani önünde bir denge var. Bu kendi kişisel zaafın. Yani dediğim gibi insana karşı da olabilir bu. Yani yaptığın alışverişe karşı da olabilir ama bu senin kişisel zaafındır. Artık bunu dengede tutmayı öğreneceksin, anladın mı? Yani bir denge kuracaksın. Hani belki alışveriş yapmayı durduracaksın. Belki karşındaki insana karşı çok fazla verici olmuşsun. Sevdiğin için, aşık olduğu için bu senin kişisel zaafın olabilir. Yani aldığın kadar vereceksin. Belki evladına karşı var bir kişisel zaafın. O da olabilir ama dediğim gibi aldığın kadar vereceksin artık. Yani çok fazla verici olmayıp dengede tutacaksın. Bunu söyleyebilirim. Bir de şöyle söyleyebilirim. Burada Bazen sanki böyle bir korkun var. Birisinden mi, bir olaydan mı böyle bir korkun var sanki. Ama bu yüzden başkalarına karşı bu korkun yüzünden çok ön yargılı ve çok kontrollü gidiyorsun. Ha, bu bir tedbirdir. Bu kötü bir şey değildir ama bir insanın yaptığı bir şeyden dolayı diğer insana da güvenilmez gibi davranabilirsin. Anladın mı? Yani birinin acısını diğerinden çıkarabilirsin. Bunu yapmaman gerekiyor. Yani bu korkuların ön plana çıktığı zaman herkesin aynı olduğunu düşünebilirsin. Belki hayata karşı bir adım atamayabilirsin. Belki hayatında bir değişiklik yapmak istiyorsun ama insanlara olan güvenini kaybettiğin için yani çok kontrollü gidiyorsun. Dediğim gibi kontrol kötü bir şey değil ama bir başkasının acısını da suçu olmayandan da çıkarmak doğru değildir. Yani daha önce bu olmuştu, şimdi de bu olacak diye bir şey yoktur. Yani tamam, bazen de güvenmek gerekiyor. Ha, hayat, yaşam bilemiyoruz. Kontrollü olman iyidir ama dediğim gibi bir başkasının acısını diğerinden çıkarmaya kalkmayın sevgili arkadaşlarım. Evet, burada şöyle söyleyeyim. İşinle ilgili ya da yapmak istediğin bir şeyle ilgili bir düşüncen var. Ama bunu harekete geçemiyorsun. Yani ya bu işimi kaybedersem ya diğerine geçersem, yani işle ilgili ya da ben orada maddi bir kayıp yaşarsam diye böyle işinle ilgili değişimde korkuyorsun. Yani ya da ben yıllarca bunda çalıştım, geliştiremedim, artık ben burayı kapatacağım gibi böyle. Ama bunun kararını veremiyorsun, anladın mı? Bu değişim de senin için bir korku olabilir. Yani ama yapmak istediğin değişimi yaptığın zaman kendini daha rahat, psikolojikmen daha ferah. Yani belki <coughs> ayağında pranga gibi hissediyorsun. Belki hiç o işten dolayı bir yaşam alanın kalmıyor. Gecen, gündüzün, cumartesi, pazarın belki hiç yok. Anladın mı? Yani ama burada bir değişim yapacaksın. Hiç korkmana da gerek yok. Zaten orada da çalışan sensin, orada da çalışan sensin. Ama yani bu dediğim gibi yani bu değişim sana belki de çok iyi gelecek diyebilirim arkadaşım. Evet, burada şöyle söyleyeyim. Kalbinle aklın arasında kalmışsın. Yani burada karşında iki kişi var ama. Bak bir kişi değil. Kalbinle aklın arasında kalmışsın. Birinde mantık yürütüyorsun, birinde aşıksın, kendini durduramıyorsun. Ama aklınla kalbin arasında kaldığın noktada bir haber gelecek. Bir haberle birlikte bu kararını vereceksin. Akıl ve mantık. Yani daha çok benim gördüğüm kadarıyla bu haber gelecek ama sen kalbinin sesini dinleyeceksin gibi geliyor böyle. Yani Bu yönde gidiyor. Hani birisi ileride duruyor çünkü bu insanın birisi geride duruyor. Hayat, yaşam, artık bu hayat senin, yani dediğim gibi akılla mantık arasında kalmışsın ama kalbinin sözünü dinleyeceksin ama dikkatli ol. Dikkatli ol çünkü insan kalbiyle karar verdiği zaman hatalara meyilli olabilir. Aklını ön plana biraz geçirmeye çalış. Yani orada tamam aşıksın, kendini durduramıyorsun olabilir. Ama bu senin başına daha sonra bazı sorunlar açabilir. Bunun için dikkatli olman gerekiyor. Evet sevgili arkadaşlarım, bakın burada ağzını uzatmış ileriye doğru bir yılan var arkadaşlar. Yani birisi böyle kör yılan gibi bir laf sokuyor ve çekiliyor. Yani senin böyle bütün o gününü, o hayatını zehir ediyor. O gününü zehir ediyor. Yani kör yılan gibi, böyle başsız yılan gibi, görmeyen yılan gibi giriyor ve çıkıyor. Bir laf sokuyor ve senin bütün dengeni değiştiriyor. Hani ne yapsam ne etsem diye düşünmeye başlıyor. Bütün sinirini yerinden zıplatan bir kör yılan var. Bundan uzak dur sevgili arkadaşım. Bu senin çevrende olan bir insan. İstersen uzak durabileceğin de bir insan diyebilirim. Yani belki sen şimdi diyorsun abla bu benim evimin içinde. O zaman onun konuştuklarını pek galeye almayacaksın. Eğer öyle bir hayat yaşıyorsan da bütün gününü, hayatını zehir etmeyeceksin arkadaşım. Evet sevgili arkadaşlarım, bakın burada <coughs> sizi gizli gizli takip eden birisi var. Ama bu daha çok şöyle bir resim olarak çıkmış. Acaba gizli profilinize bakan birim var, gizli resminize ya da size platonik aşık olan birim var, bilemiyorum ama bu siz de olabilirsiniz. Hani birinin gizliden resmine bakmak, belki platonik bir aşk yaşıyorsun, belki hayatından gitti hala onun hayatını merak ediyorsun. Bu da olabilir arkadaşlar. Böyle gizli bir takip var. Burada bir resim var çünkü. Bu bana bunu anlatır sevgili arkadaşlarım. Evet, burada da mahzun, mahcup bir kadın var arkadaşlar. Çok içine kapanık, her derdini kimseye söyleyemeyen, yani böyle yüzü de akça pakça ama derdini sırrını kimseye dökmeyen böyle mahzun bir insan var. Ben böyle bu mahzun insanı gördüğüm zaman bunun bir haksızlığa uğramış olabileceğini söylerim. Yani burada temiz de yüzlü bir insan bir haksızlığa uğramış sevgili dostlarım. Ama o kadar tepede duruyorsun ki, o kadar kalbin yüzüne vurmuş sanki, o kadar aydınlık duruyor ki, yani eğer ki böyle bir şeye maruz kaldıysan da kimsenin hakkı kimsede kalmaz. Yani dediğim gibi eğer bir hakkın yenildiyse senin ahından bedduandan korkmaları gerekiyor diye düşünüyorum. Allah muhafaza eylesin. Kimse kimsenin hakkını yemesin. Dediğim gibi masum mahcup bir insan var. Yani bu işiyle de ilgili olabilir, evliliğiyle, sevdiğiyle de ilgili olabilir ama burada mağdur edilmiş bir insan var sevgili dostlarım. Evet arkadaşlarım, burada bakın bir kızgınlık, bir boğa var. Oo, inanılmaz kızgın bir insan var arkadaşlar. Kadın ya da erkek diyemiyorum ama inanılmaz kızgın. Sanki böyle Yani ortalığı yakıp kavuracak gibi duruyor. O kadar kızmış arkadaşlar. Yani burada ne oldu, nasıl bir tartışma mı oldu bilmiyorum. Herhangi bir şey mi oldu ama inanılmaz öfkeli bir insan var. Öfkesini bastıramıyor. Yani böyle yerinde duramıyor diyebilirim ama öfkenize yenilmeyin. Yine de dikkatli gidin derim. Çünkü zarar yine size dokunabilir sevgili dostlarım. Evet, burada da bir kişiyle arana bir mesafe koymuşsun. Böyle bir aralık var, bir mesafe koymuşsun. Hatta o kişiden oldukça uzak duruyorsun. Sanki böyle o mesafe senin kurtulmak istediğini, o insandan kurtulmak istediğini söyleyebilirim. Arada böyle bir mesafe koymuşsun çünkü uzak duruyorsun o insandan ama eğer bu insan hayatındaysa da hani bundan nasıl uzaklaşabilirim, ne yapabilirim gibi böyle bir mesafe var, bir aralık var sevgili arkadaşlarım. Evet sevgili dostlarım, burada bir kadın var ve bir çanta takmış arkadaşlar. Üstte de laf var. Bu kadın çantasını takıp vallahi kapı kapı gezip dedikodu yapan birisi diyebilirim. Yani onun lafı ona, onun lafı ona, bunun başka işi gücü yok. Çantası elinde, milletin kapısından laf toplayan insan. Yani kendi huzuru yok, milletin huzurunu kıskanıyor diyebilirim. Böyle varsa çevrenizde dikkat edin. Yani bu laf gezdiren, böyle çantasına lafları doldurup laf gezdiren birisi sevgili arkadaşlarım. Evet, burada da başını sarmış bir kadın var. Ya baş ağrısı çekiyor, ya psikolojik sorunları var, ya böyle bir şey var arkadaşlar. Bir şeye kafasını çok takmış. Ben başında böyle tülbent gördüğüm zaman yani o kafasına takılan şey onun psikolojisini bozmuş. Yani şu anda kendini hiç iyi hissetmeyen birisi. Yani giden gitti belki, hakkını alan aldı belki, anladın mı? Ya da güç yetiremediği bir olay var, eştir, evlattır, ailedir ama böyle onun psikolojisini iyice bozmuş. Ama senin üst tarafında güneş var. Yani sen hem bu baş ağrılarından hem bu psikolojik sorunlarından kurtulacaksın Allah'ın izniyle. Sana haksızlık yapanları da duyacaksın diyeyim. Yani sen kendi sağlığına dikkat et. Yani hayatını başka bir yöne doğru, anladın mı? Oradan alıp başka bir yöne doğru. Orada kalma. Orada sana kalmak iyi gelmiyor. Yani orada kalma demek anda kalma. Hani ev ocak gibi söylemiyorum. O anda kalma. Bırak kimin ne hali varsa görsün, oradan kendini çıkar. Kendine meşgaleler bul. Ev hanımısındır. Arkadaşların vardır. Çık dışarıya bir kahve iç ya da al bir el işi ör. Anladın mı? Değişik bir tarza doğru devam et. Yani sen orada kaldığın sürece bu sana iyi gelmeyecek. O andan çıkman lazım. O andan eğer çalışıyorsan da sosyal arkadaşlarına yönel. Yani böyle o kişi de o anda kaldığın sürece o psikolojik sorunların devam eder. Ha, onların ruhu duyar mı duymaz. Olan senin sağlığına, sıhhatin olur.
Evet sevgili dostlarım, şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın burada bir insan var. Hanenin içinde bir insan var. Üstte de bir ipten bir ipe gerilmiş çamaşırlar var. Birisinin bir şeyini duyacaksınız ve şok olacaksınız. Yani böyle ipe serilecek sanki böyle çamaşır gibi böyle, bu ifşa demektir arkadaşlar. Yani bir konuda birisinin bir şeyini duyabilirsiniz. Anladınız mı? Bir olayı ifşa olabilir. Yani böyle dallanıp budaklanabilir, ortaya serilebilir. Bu konuda bilemiyorum, bir kişinin dediğim gibi hani ipe serilecek bütün çamaşırları diyebilirim. Yani bu ip boydan boya ve üstüne çamaşırlar var. Eğer bir sırrınız falan varsa da dikkatli olun derim. Yani bir şey ifşa oluyor sevgili dostlarım. Hiç ummadığınız anda, bana bir şey olmaz dediğiniz anda bir sır ifşa olacak. Evet sevgili dostlarım, burada da bir birikim var arkadaşlar. Yani birikim, bir kumbaradan dolayı ben söylerim. Birikim, bir birikiminiz var. İnşallah o birikim size güzel günlerde, iyi günlerde lazım olsun. Yani bir birikimi daha da biriktir, yani daha ileriye götüreceksiniz. Bilmiyorum, evdir, arabadır. He, belki dersiniz abla ya bu şimdi bu maddiyatla bu şeyle nasıl olacak? Onu Allah bilir, onu biz bilemeyiz. Sizin yaptığınız bir birikimle alacağınız, yapacağınız bir olay var. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun. Evet sevgili dostlarım, bakın burada bir böyle kocaman ağaç var. Bu ağaca yaslanmışsın. Bu senin güvende olduğun bir dönemi. Anladın mı? Birine yaslanmak istedin ya da birinin arkasında ağacı olduğunu gösterir sevgili dostlarım. Evet, burada da adının içine V harfi, A harfi, E harfi olan bir kadın arkadaşlar. Önünde bir para duruyor. Bu kadın bir para olacak. Bu kadın bir paraya kavuşacak. Bilmiyorum ama bu kadının önünde kocaman bir para duruyor. Artık alamadığı hakkını da alabilir bu kadın. Bilemiyorum ama bu kadın iyi bir maddiyata kavuşuyor sevgili dostlarım. Evet, burada da arkadaşlar bakın böyle 3 tane karanfil var. Hayatınızda 3 tane güzel olay olacak. Peş peşe güzel olaylar olacak. Karanfil güzel bir çiçektir. Çiçekler her zaman hayatınızda olacak güzel şeylerdir. Yeni arkadaşlıklar, evlilikler, mutluluk, yani böyle mucizeler, sevdiğinizden haber almalar. Bu karanfiller böyle bunu temsil eder sevgili dostlarım. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun arkadaşlarım. Evet sevgili dostlarım, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.